Gençler merhabalar. Günün matematik sorusunda birlikteyiz arkadaşlar. KR Akademi'ye ait tatlı güzel bir TYT tarzı soruyu sizinle çözmek istedim. Şimdi soruyu bir okuyalım arkadaşlar. ABC 3 basamaklı doğal sayısı ile üretilen bir şifre aşağıdaki adımlar uygulanarak elde ediliyormuş. Şimdi birinci adım, ABC sayısı ilk satıra yazılır. Bakın şurada 356'yı örnek olarak göstermiş. Devam edelim. Bir alt satıra geçilip aynı sayı bir basamak sağa kaydırılarak yazılmış. Görüyorsunuz bir basamak sağa kaymış. Bir alt satıra geçilip bu defa arkadaşlar aynı sayı bir daha yazılıyor ve daha sonradan toplama işlemi yapılıyor ve şifre oluşturuluyormuş. Şimdi 3 basamaklı bir doğal sayı ile üretilen şifre 5 basamaklı AB 817 sayısı olduğuna göre A artı B kaçtır deniyor arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Şifremizin şu en son hanesine dikkat edin. Bunu direkt olarak aşağı indiriyoruz. Yani en sonda 7 varsa arkadaşlar o zaman biz ne yapmışız? Bu 7'yi direkt aşağıya indirdiğimize göre en son basamağı yazmışız. Bakın ben de şöyle yazmak istiyorum. Şuraya 7'yi yazdım ve 7'yi de aynen aldım aşağı indirdim. Şimdi dikkat ederseniz bakın şurada 6, 6, 6 yani son basamaklar. O zaman ben de 7, 7, 7 tarzında düşünebilirim. Şimdi gelelim ikinci duruma. Bakın onlar basamağı 1'miş. 7'ye 4 eklersek 1 yapar. Arkadaşlar bu bir elde olduğu için buraya ekleyeceğiz. Dikkat ederseniz şu üçüncü hanede arkadaşlar her 3 basamağı da arkadaşlar 3 basamaktaki sayıyı da toplamışız. Yani 3'ü 5'i 6'yı. Yani bu durumda arkadaşlar 7 var işte. Burada 4 var. Bakın 7 4 daha 11. 1 de elde vardı 12. <clears throat> Aşağının 8 olması için şuranın 6 olması gerekir. Bu durumda sayımızı 647 olarak yakalamış oldum arkadaşlar. Hemen 647'yi en üstte yazdım. Buraya da 6'yı yazarsam 3 tane 647'nin toplamı olmuş oldu. Bakalım doğru yapmış mıyız? 7'yi aşağı indirdik. 7 4 daha 11 dedik. 7 4 daha 11, 6 da burada 17, 1 de elde 18. Yine elde var bir sıkıntı yok. 6 4 daha 10, 1 de elde 11. Şu 6'yı da 7 olarak bir eldeyi ekleyerek yazarsak arkadaşlar demek ki 71 bizim AB sayımız olacak. Bu durumda A artı B'nin de 8 geldiğini söyleyebiliriz. Cevap A seçeneğidir arkadaşlar. Daha sonraki günün matematik sorularında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.